Hoş geldiniz. Evet, kolay gelmedim buralara abi. Gerçi çok da bir yere gelmedin ama geleceksin inşallah. <laughs> Seviyoruz seni. Bendir. Yani abla dediğin senin bendir yani. Bu bendir. Hani bir de şey var ya. Maşallah elinden de hiçbir iş gelmiyor. O ben. O bir tık benim. Ama olsun. Bugün ne yapıyoruz? 3D'yi yorumluyoruz, analiz ediyoruz, yorumluyoruz. Ne diyoruz? Ben biraz sinir krizi geçirsem de sağ olsunlar. <laughs> Hayat diyelim, ne diyelim yani. Şimdi başlıyorum. Evet, 30 saniye boyunca boş yapmamdan beri. Türkçesi. Bence Türkçesi iyiydi şahsen. Ben Türkçesini beğendim. Yani her zaman yaptığım neti <laughs> yaptım. Her zamanki gibi yani Türkçesi. Ve bir de dil bilgisi ıblık zıblık değil yani, mantıklıydı. Paragrafları da mantıklıydı. Ben sevdim şahsen. Sosyal. Sosyali benim gözüme gözükmesin. Sosyalden hiçbir şey anlamadım. Ben <laughs> ama mal da olabilirim. Yani bir tık mallık da olabilir. Abi tanımıyorum yani. Peygamberlere bak. Peygamberleri de tanımıyorum bu arada. Geçen gün okul denemesine çıktı. Onları da tanımıyorum ama dur adını unuttum. Ne denir onlara? Bir milisaniye bekleteceğim. Ha, sahabe mi yine? Evet, sahabeleri hiç bilmiyorum. Abi siz kimsiniz? Pardon. Özür dilerim ama tanımıyorum sizi yani. Tanımıyorum. Bilemiyorum kimsiniz. Tanımıyorum yani. O yüzden saçma geldi şahsen bana biraz coğrafya falan. Ama bu benim sorunum da olabilir büyük ihtimalle ama yani tanımıyorum abi. Ne yapabilirim? Sonra matematik. Matematik bayağı iyiydi şahsen. Ben memnun <laughs> kaldım. Ama kolaydı matematiği bir tık da. Bilmiyorum yani. Bana kolay geldi şahsen geometrisi. Özdemir'inkinden sonra bana şu sıralar oğlum en zoru galiba Özdemir'di gibi hatırlıyorum yani, en düşük gelen. Neyse, matematiğinden memnunum. Böyle problemlere ıvdık zıvdık değildi yani. Böyle mesela fonksiyon soruları çoğu TYT denemesinde atarak bulurum. Hani böyle atarım ama öyle böyle atarım yani. Atarak bulundum. Bunda gerçekten <laughs> hani atmadan da buluyordum. O yüzden memnun kaldım. Sinir olduğum birkaç soru vardı. Abi Esra, sen niye Burcu'nun kahvesini içiyorsun? Doğru da niye içiyorsun ama yani git yani, vasıfsız eleman. Sinir oldum ona. Ben gerçekten ona sinir oldum. Yani bir de yani hırsızlık yapmış bir de, evet arkadaşlarıma altı kahve yaptım. O da ya okumuş kadın Burcu. Bir şey diyeyim hani senin ben diyemiyor. Afiyet olsun diye böyle yazık. Yazık, üzüldüm yani. Sonracıma ondan başka şöyle bakıyorum da geometrisi güzeldi. Ben geometrisini beğendim yani. Bence gerçek sınava uygundu. Gerçek sınav bilmiyorum. Mezunlar daha iyi bilir ama ben beğendim yani. Sonra fenine geliyorum. Fenine benim şahsen çözerken en çok zorlandığım fiziğiydi şahsen. Böyle yorumlama açısından falan. Ama artık şu şey sorularını öğrenmişim, o yüzden mutluyum. Adını unuttum. Amper, metre falan. Ha, parlaklık tükenmez onu. Bizim böyle bir tane ek ders şey var işte, TYT fizik dersi.
Oradaki hocayı <laughs> darlayıp duruyor. Şu an o hocayla aklıma miyim gel. <laughs> Neyse, onu derleyip duruyordum. Ve anlamışım, o yüzden sevindim şahsen. Ama böyle bayağı bence yorum gücü, yani bilgi gücünü zaten istiyordu. Bir de yorum gücü de isteyen bir tarz vardı fiziği. Ben fiziği nedense daha düşük bekliyordum ama fiziği iyi gelmiş. Kimyası da iyiydi. Mal yazmışım kendime, <laughs> onu görmesek. Yani feni beğendim açıkçası. Gerçek sınava benzerdi. Sosyal harici bence. Ben sosyal de aslında iyiydi de ben yapamadım yani kimseden duymadım böyle sosyali kötüydü diye ama ben <laughs> yapamadım büyük ihtimalle. <laughs> Ben okuduğumu anlayamayan bir insanım da galiba. Aslında Türkçem o kadar kötü değil yani şu anlık ama sosyal niye öyle oldu bilmiyorum. Bir de benim annem coğrafya öğretmeni, düzelteceğim inşallah. O şekilde yani ben beğendim ama. Bu şekilde öpüyorum.